Muharrem ayının İslam tarihinde belli başlı üç önemli özelliği vardır. Birincisi oruç, ikincisi hicri takvimin başlangıcı olması, diğeri de Hazreti Hüseyin ve evlatlarının Kerbela'da şehit edilmesidir. Muharrem ayında tutulan oruç tarihi seyri yönüyle de bir özellik taşıyor. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'de yaşayan Yahudilerin oruçlu olduğunu öğreniyor ve o gün Muharrem ayının 10. günü yani Aşure günü olarak biliniyor. Bu nedenle Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Marmaris Şubesi de bugüne özel bir basın açıklaması yaptı. Ardından da konuklara pilav ve hoşaf dağıttı. Dernek Başkanı İsmetullah Aydın da bugünün önemini belirten bir açıklamada bulundu.
Bugün Yas-ı Muharrem'in 10. günü Kerbela çölünde Hazreti Hüseyin ve 72 sahabesine tarihte görülmemiş vahşetle Emevi saltanatının sapık hükümdarı Yezid tarafından şehit edildiği gündür. Rahmet Hasan'a Hüseyin'e, rahmet Ehli Beyt'e, hanedanlarına, lanet Yezid'e, cümle canlar aşk-ı muhabbetle selamlarım. Alevi olmak kolay değil. Alevi olmak için dürüst olmak, hoşgörülü olmak, kul hakkı yememek, yalan söylememek, eline, diline, biline sahip olmak. Alevi olmanın şartları çok ağırdır. Alevilerin yolu kılıçtan keskindir.
Aydın da Aşure günüyle ilgili de bilgi verdi.
Canlar, Muharrem orucunun sonunda aşurenin pişirilerek dağıtılması bir sevinç anlamı da içermektedir. Bu Kerbela olayı sonucunda İmam Hüseyin'in oğlu İmam Zeynel Abidin sağ kurtulmasından ve Ehl-i Beyt soyundan devam etmesinden duyulan sevinç. Bu nedenle aşure pişirilir, bütün herkese dağıtılır, ayrıca şükür kurbanı tığlanır. Lanet Yezid'e Kerbela olayının miladı Ekim 680 Hicri 10 Muharrem hemen ardından tellallar çağırtır, ilan eder ve der ki ben Ehl-i Beyt evladı Resul'ün soyunu yok ettim.
Açıklamanın ardından dernek üyeleri dualar okudu.
Kerbela şehidi İmam Hüseyin dergâh hizmetine kabul eyleye. Allah Allah. Sofrası.